サンダー。 из нескольких проектов, которые мы так придумали так вместе и в области музыки, и в, области художества, и в области э, вот, кулинарии, вот мы выбрали совместно э, кулинарию, которая это тоже искусство. Санат очень большой, он да чок фарк даллар музыка, музык санатыр, ресим санатыр, ама шуанных бизим гэльдэмис прожей садыжи мутфак зэрэндэн шалышмая пылжактыр. Мутфак та чок бюхтюр санатыр. Она похожа на Народный фольклор, как, как создается народная музыка, не один человек делает, а самые лучшие представители. Не один человек делает сказку, а самый лучший представитель народа. Так и каждое блюдо делает не один человек, а на поколении веков, на протяжении, самые лучшие представители дают свое сердце вот в эти кра... хорошие таланты. Э... Milli müzikler, milli masallar sadece ülkenin en iyi temsilcileri tarafından yapıldığı gibi, mutfak kültürü de bir ülkenin en iyi temsilcileri sayesinde yapılıyor. Bu da çok büyük bir sanattır. Мы <laughs> вам очень благодарны, потому что такой приемный такой как мы себя чувствуем в Турции, такая красивая, хорошая страна. Мы чувствуем себя как мы себя дома и do zemli мы вам misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederiz. diyor. Böyle bir karşılamayı hiç düşünmemiştik diyor. E, çok güzel bir karşılama oldu. Böyle bir güzel doğanın e, içinde, böyle güzel bir atmosferin içinde e, çok güzel bir karşılama oldu. Sizin için çok teşekkür ederiz. Siz хороший проект у нас есть такая организация UNESCO Green Nations milattan önce 3000 yılına kadar giden tarihi geçmişe sahip eski bir iliz. Hmm. Frikyalılar, Lidyalılar, Hititler, Romalılar, Bizans, Selçuklu, Osmanlı ve günümüz. Osmanlı, Bizans, Bizans. 620 Aydat, İhsan Bey gezdirecek zaten. Tescilli konağımız var. Bu, bu bölge bizim e, şeyimiz e, spor kompleksimizin olduğu bir bölge. Geçtiğimiz hafta Дюнян, мотокрусс чемпионат у нас, сыны. А в СМИ проводится. всемирный чемпионат проводится здесь. В этом году мы проводим третий чемпионат. У нас в Кишиневе несколько раз всемирный чемпионат по мотокрусу был тоже хороший выигрыш. В Кишиневе. Даже присутствовал лет 30 назад. Смотри. Дюняны. en iyi pist ödülünü dünyanın en iyi padak, padak ödülünü aldık. Evet öncelikle teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz Hayır, hoş ilimize. Hoş Az önce genel sekreterimizle biz de sohbet ederken mutfak büyük bir sanattır demesi beni çok etkilemişti. Çünkü çok doğru bir söz. Biz burada futbol için kullanırız ama mutfak için kullanacağım şimdi bu cümleyi. Mutfak sadece mutfak değildir. <laughs> mutfak kültürdür. Tarihtir. Ekolojidir. Mutfak her şeydir. Evet, <laughs> Kolay gelsin kolay gelsin kolay gelsin iyi e e e